Herkese selamlar. Bu videomuzda size 2.7 yamasına eklenmiş olan yan Archon görevinin içeriğini anlatıyor olacağım. Neden Chasm bölgesine gittik? Chasm bölgesinde kimlerle karşılaştık? Asıl olayımız neydi? Fantastic Compass'ın tüm olayı nedir? Bosacius gerçekten yaşıyor mu? Bunları öğreneceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Chasm bölgesinde elimiz kolumuzu sallandıra sallandıra gezerken Yanfei ile karşılaşıyoruz. Belki kendisi bir panik içerisindeydi. Burada olması garipti çünkü Yanfei işini genelde Leon'un içinde yapıyordu. Üst kısımlarında yapıyordu. Orada insanların sorunlarını tartışarak insanlar için ortak bir çözüm bulmaya çalışıyordu. Hatta kötü bir iş yapmış olanı da yargılıyordu. Biz de neden burada olduğunu soruyoruz. Yanfei ise özel bir iş için buraya geldiğini söylüyor ve hatta kendisinin ilk defa Chasm yer altına indiğini de söylüyor. Ve bizden bir iyilik istiyor. Peşinden gelenleri ondan uzaklaştırmamızı istiyor. Yani kesinlikle onu Yanfei'yi görmemişiz gibi davranmamızı istiyor. Tabi biz de Yanfei'ye sonuçta güveniyoruz ediyoruz. Kendisiyle iş yapmışız etmişiz. Tabi bize bırak diyoruz. Hani biz hallederiz bu durumu. Yanfei gittikten hemen kısa bir süre sonra tanıdık bir ses geliyor. Ki bunlar Itto ve Kuki Shinobu. Tabii Kuki Shinobu ile o an tanışmıyorduk ancak Itto bizi Kuki'yi hemen tanıtıyor. Kendisi Arataki takımının yardımcı kaptanıydı. Ama gelin görün ki sanki kaptan Kuki'ymiş gibi olaylar dönüyordu. Çünkü Itto olaylara hiç mantıklı bir şekilde yaklaşmıyor. Biliyorsunuz çocuksu tavırlara sahip. Fakat Kuki olayı her açıdan bakarak o şekilde düşündüğü için epey bir iş yapıyordu aslında kendisi. Inazuma'dan Chasm bölgelerine gelmelerini epey bir garip bulduk. Sonuçta arada epey uzun bir mesafe var. Kuki ise bize anlatmaya başlıyor. Hani ben aslında Liyue bölgesinde çalıştım. Burada hukuk eğitimi aldım. Ancak sertifikamı bir türlü almaya gelemedim çünkü Inazuma'da Sakoku Decree maalesef Vision Hunt yani vizyon avını başlattığı için ülkeden çıkışlar ve girişler kapalıydı. Çok zorlu şartlar altında giriş çıkış yapılabiliyordu. Ve maalesef ben de ülkeden ayrılamadığım için gerekli başarı sertifikamı bir türlü alamıyordum dedi. Olayı biz de buradan anladık işte. Ha demek ki Kuki ve Itto bu yüzden buraya gelmişler. Itto da tabi aman yeni mekanlar göreceğim, birazcık keşfedelim etraf kafasıyla zaten Kuki'nin peşine takılmış. Tabi Kuki buraya geldi, iyi güzel işini halledecek ama Itto birazcık kalın kafalı olduğu için önüne gelene birazcık sert çıkıştığı için maalesef bunlar hapsi boyluyor Liyue'da. Yanfei dostları da etrafta geziniyor ediyor, hapishaneye giriyor çıkıyor. Neden? Çünkü zaten Yanfei'nin olayı bu tarz işlerle ilgilenmek. Abi bakıyor Kuki orada. Kendi öğrencilerinden birisi, okulun öğrencilerinden birisi. O Kuki görünce bu benim himayem altında, salın kendi öğrencim diyor. İkisini birden hapisten çıkartıyor. Bu yüzden Kuki ve Itto da aslında Yanfei'ye teşekkür etmek için arıyorlar. Hatta Itto benim kurtarıcım o, bana getirin kurtarıcım dercesine Yanfei'nin peşinden koşuyor. Yanfei de aslında yetiştirmesi gereken bir iş olduğu için onlardan istemsizce uzaklaşmak zorunda kalıyor.
Tabii o sırada Kuki de fark ediyor aslında biz Yanfei'nin yerini biliyoruz ama yerini söyleyemiyoruz. Çünkü Yanfei'ye bir iyilik yapmamız gerekiyordu. Kuki de bunu anlıyor. Bize şu tarafa işaret ettiği kaş göz yapıyor bize. Biz de hemen o tarafa işaret ediyoruz. Itto da o tarafa gidiveriyor. Neyse bu durumu atlattık. Biz de Chasm'ın derinliklerine inmeye devam ediyoruz. Hani bir sütun parçalanmıştı. Oraya doğru bakıyoruz. Bir bakıyoruz orada Yanfei ve Yelan var. Yelan ise burada rolü Liyue'daki görevi daha çok bir sivil savunma bakanına benzetilebilir. Oradaki insanların korunmasını öngören her türlü işi yapmak zorunda olan birisi. Tabii Yelan'ın rolü aslında daha da farklı bir boyutta. Fakat işte Yanfei Yelan'ın asıl rolünü birazcık gizli tutmak istediği için genel bir tabirden bahsediyor bu şekilde. Yelan buraya Chasm'ın derinliklerinde neler saklı, neler öğrenebilirim diye geldi. Yanfei'nin gelme amacı ise birisinin ölümden önce son isteği olmuş. Bu yüzden bunu gerçekleştirmek için de burada bir araştırma yapmak için gelmiş. Mühür yeni kırıldığı için insanların bu tarafa toplaşması o kadar da garip olmadı tabii. Araştırılacak birçok yer açığa çıktı. Bu yüzden biz de olayların detaylarını birbirimize anlatıyorduk ki Itto ve Kuki geri geldi. Ya biz de bulmayı başardılar. Hani Itto hala sürekli olarak sen benim kurtarıcımsın, seninle beraber takılmam lazım, ne olur seninle beraber durayım, hakkını geri vermem lazım deyip duruyordu da hani Yanfei ve Yelan da özellikle gelmelerini istemiyorlardı. Çünkü Chasm Liyue bölgesine ait özel bir bölge ve burada çok gizli sırlar olabilirdi. Yelan özellikle burayı Itto'dan uzak tutmak istiyordu. Kendisini tanıyıp güvendiği birisi değil. Liyue hakkında çok gizli bilgiler burada açığa çıkarsa hatta Itto'yu oracıkta öldürmek zorunda bile kalabilirdi. Yani işler bu tarz yerlere ulaşabilirdi. Tabii bu yüzden işler birazcık, ortalık birazcık kızışmaya başladı ki yeraltı bir anda parçalarını verdi. Biz oradan delikten hepimiz aşağı düştük. Zaten o bölgede bulunuyorduk hepimiz. Bu yüzden Chasm'ın dibini boylayıverdik. Düştüğümüz yerden maalesef geri tırmanmak pek de mümkün değildi. Fazla yüksekte kalmıştı. Etrafa biraz bakındığımızda ise bir domain geçidi bulduk. Başka bir çıkış seçeneğimiz olmadığından tam oraya giriş yapacaktık ki bu sefer Xiao arkamızda belirdi. İlginç bir şekilde biraz tedirgindi ve buradan uzaklaşıp yeryüzüne geri çıkmamızı istiyordu ve bu konuda ısrarcıydı. Kesinlikle yeryüzüne çıkın, burası çok tehlikeli diyordu ama zaten bizim için pek mümkün değil bu durum. Beraber takım olup ilerlemeyi sorduğumuzda ise bizi reddederek daha önemli ve acil işler olduğunu belirtti. Biz de onsuz ilerlemek ve domainden geçmek zorunda kaldık. Domainden çıkışı bulduğumuzda yine aynı yere varmıştık. Sanki hiçbir ilerleme kaydetmeyip olduğumuz yere de geri dönmüştük. Oldukça garip bir durumdu. Etrafta bir yerlerde mutlaka çıkış olması gerekiyordu. Yelan hemen etrafı araştırmaya başladı. Itto Ushi'yi çağırarak Ushi'nin etrafta bir şeyler arayıp kolaçan etmesini istedi. Yanfei de Kuki de biz de artık oturarak etrafımızda bakınıveriyorduk. Böyle ne yapabiliriz, neler yapabiliriz, neye hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorduk. O sırada Kuki dedi hani lavender melon kızartıvereyim bari. Ateşte yakıvereyim. Hani olur da acıkırsak falan yer kafasıyla değildi zaten. Moralimiz birazcık yerine gelsin. Hani düşünmeyin burada kapana kısılı kalmadık aslında. Bir yolunu buluruz. Kafasında moralimizi yükseltmek için hemen yemek işine girişti.
O sırada aklımızda bizim de Xiao'ya seslenmek geldi. Madem böyle biz boş boş duruyoruz, ötekiler bir yerleri arayıp duruyor. Xiao biz ne zaman seslensek sonuçta yanımızda beliren birisiydi. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz, yok. Xiao'dan hiçbir iz yok. Gelemiyor. Ya bizi duyamıyor ya da kendisi bir tehlike altında. Hani bunu biz de bilemiyoruz. Xiao da buralardaydı ve büyük bir tehlike sezdiğini söylemişti. Bu yüzden hani Xiao'nun ne durumda olduğunu bilemediğimiz için maalesef elimizden daha fazla bir şey gelmiyordu. Aradan belirsiz bir süre geçti. Artık buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyordu. Paimon ile aramızda ilginç bir muhabbet döndü. Bize göre sanki bir gün geçmiş gibi geliyordu buradaki kapalı kaldığımız bölgede ama Paimon'a göre en az 21 gün geçmiş gibi geliyordu. Hatta aylar bile geçmiş olabilir diyordu. Itto'yu sorduğumuzda ise daha farklı bir gün sayısı belirtti. Hani zaman kavramımız tamamen burada yok olmuştu. Gece gündüz ayırt edemiyorduk. Ne kadar zaman geçtiğini bilemiyorduk. Sadece bu da değildi garip olanlardan. Kimse acıkmıyordu, hiç uyumasak bile halsiz hissetmiyorduk. Oldukça garip bir durumdu. Gelecek ilginç olaylara hazırlıklı olmamız şarttı. O sırada Yelan geldi, bize bir yol bulduğunu söyledi. Tam olarak çıkış olduğundan emin olmasa da denemeye değerdi. Aslında duvarda bir illüzyon olduğunu söyleyerek tamamen illüzyondan oluşmuş duvarı büyü gücüyle kaldırdı. Kendisine bu büyü gücü aile soyundan geliyordu. Nesiller boyunca büyü silahlarıyla uğraşmışlardı. Bu yüzden de Yelan'ın büyülerle az çok ilgisi, bilgisi, yeteneği vardı. Karşımızda bir domain daha çıkmıştı. Buraya da girerek şansımızı denemek istedik. İçeride ilerledikçe garip bir ses duyar olduk. Birisi bize kaçmamızı, burasının tehlikeli olduğundan bahsediyordu. Hatta bu ses Xiao'ya aitti. Tam domaindeki puzzle'ı hallettik, ilerliyorduk ki karşımızda yeşil renkte ufak bir geçit açıldı. Geçit öylece duruyordu. Itto ona yaklaştığında ise Xiao'nun silüetini büründü. Bir şekilde kendisi tuzağa çekilmişti ve kötü durumdaydı. Yine bize düşünerek buradan kaçmamız gerektiğinden bahsedip duruyordu Xiao. Elbette illüzyon olarak karşımızda belirdiği için tam olarak nasıl bir tehlikede olduğunu bilemiyorduk. Bu yüzden Xiao'ya ulaşmanın ve onu kurtarmanın bir yolunu bulmamız gerekiyordu. Domain'e devam etmenin tek bir yolu vardı, parçalanan taşların arasından atlamak. Elbette Itto düşünmeden atlayarak arkasını feci bir şekilde incitti. Şaşırttı mı? Hayır. Ancak biz onun bu güzel fedakarlığı sayesinde daha dikkatli bir şekilde atlayarak güvenli bir şekilde iniş yaptık. Neyse ki su sayesinde düşüşümüz epey bir yavaşlamıştı. İleriye baktığımızda ise karşımızda bir kapı duruyordu. Karaya çıkıp öncelikle bir toparlandık. Arkasını incitmiş olan Itto ile ufak bir eğlence sonrası kapıyı açmamız gerektiğine karar verdik. Ve yine harika düşünür Itto kapının yanında tablet olmasına rağmen tüm gücünü kullanarak kapıya vurdu. Elbette kapı açılmadı. Tableti fark ettikten sonra hemen kapıyı açıverdi. Ancak o yaşamış olduğu epic fail surat ifadesi kesinlikle görülmeye değerdi. Kapıyı açtıktan sonraki içerideki karşılaştığı manzara ise oldukça garipti. Bir Inazuma evinde birkaç sakin masanın üstündeki fasulye dolu kaselerle Itto'ya fasulye atıp onu kovuyordu. İlginç bir yöntemdi ama Oni'lerden bu şekilde korunmayı mantıklı buluyorlardı. Onların bir inançlarıydı bu. Itto ise tamamen korkmuş durumdaydı ve bu yüzden hemen geri adım attı. Neden bu tarz durumlardan korkuyordu peki? Çünkü çocukken kendisi bir Oni olduğu için etrafındaki insanlardan dışlanıyordu ve tamamen her yerden kovulup duruyordu. Bu yüzden bu travmasını tekrardan yaşamıştı.
Itto geri çekilince kapı kapandı. Ardından bir kez daha kapıyı açmak istedi. Aynı adamlar vardı ve yine Itto'ya karşı saldırıya geçiyorlardı. Hani uzaklaş buradan, yürü git şeytan şeklinde diye. Artık tamamen geri çekilip pes etmişti. Bu sefer ise Kuki kapıyı açmayı denemek istedi. İçeride annesiyle olan konuşmasına tanıklık etmeye başladı. Oysa ki Kuki'nin annesi Kuki'nin Yae Miko'nun altında çalışan bir türbe hizmetçisi olmasını istiyordu. Fakat bu kesinlikle Kuki'ye göre bir iş değildi. O da bu durumdan rahatsız olmuş bir şekilde oradan uzaklaştı. Itto özellikle Yelan'a kapıyı açması için ısrar etse de Yelan kesin bir şekilde bunu reddetti. Kendisinin aslında Leo için çalışan bir ajan olduğunu ve Leo ile ilgili kimsenin öğrenmemesi gereken sırlar taşıdığını söyledi. Bunlardan herhangi bir anısının bile başkaları tarafından görülmesi demek o kişinin ölmesi gerektiği anlamına geliyordu. Bu yüzden Yelan'ı tamamen pas geçmek durumunda kaldık. Sırada Yanfei'miz vardı. Yanfei ise tartışan birkaç insana tanıklık ediyordu orada. Sürekli bir anlaşmazlık yaşıyorlardı. Sürekli bir arkasına iş çevirme olayı dönüyordu. Yanfei direkt oradan uzaklaşıverdi ve aslında burada Yanfei'nin genel korkusu olarak insanları anlayamamış olmasından ötürü kaynaklandığını fark ettik. Haklı mı? Haklı. Burada da öyle Yanfei'cim, yapacak bir şey yok maalesef. Haklısın bu konuda sonuna kadar. Sırada son olarak biz kalmıştık. Kardeşimizi görebileceğimiz konusunda endişemiz vardı. Kapıdan içeri girdiğimiz gibi arkamızdan bu sefer kapı kapandı. Bizi içeri hapsetti. Ve etrafımızda Abyss vardı. Ancak Abyss'in yaratığına dair hiçbir şey yoktu. Çıkışı zar zor olsa da bulabildik ve kapının karşısındaki delikten suya düştük. Oradakiler ne gördüğümüzü sorduğunda Abyss'ten ufakça bahsettik. Maalesef bu arama bize hiçbir şey kazandırmamıştı. Bu yüzden kampa geri dönme kararı aldık. Yelan ve Yanfei az çok fikir sahibi olmuşlardı. Aralarında fikir alışverişi yaparak ne gibi bir çıkarım yapabileceklerini düşünüyorlardı. Kuki, Itto ve Ushi ise kendi başlarına takılıyordu. Paimon ise başı döner bir şekilde Itto'nun yanında kalıyordu. Kendisini birazcık halsiz hissediyordu bu olan durumlardan ötürü. Yanfei bizi yanına çağırdı, bir teorisi vardı. Eğer bu bölge bize illüzyon gösteriyorsa belki de bir şeyi sürekli aklımızda canlandırmamızla beraber onu burada görebilirdik. Özellikle Xiao'ya odaklanmamız gerektiğini söyledi. Ufak bir odağın ardından Xiao'nun sesi kesik ve boğuk bir şekilde duyulmaya başladı. Gerçekten Yanfei'nin teorisi işe yarıyor gibiydi. Bu ses illüzyon olan duvarın arkasından geliyordu. Hemen arayışa çıktık. Kısa bir arayışın ardından yine yeşil bir geçit gördük. Artık Xiao ile iletişim kurabiliyorduk. Xiao başta pek yanımıza gelmek istemedi. Etrafındaki ruhlar onu epey bir hırpalamıştı ve bize zarar gelmesinden korkuyordu. Ama zaten bilinmezliğin içindeydik ve takım olmamız gerekiyordu. Tehlikede olduğumuzdan bahsedince Xiao yanımıza gelmeye karar verdi en sonunda. Biraz yara almıştı ve bize yük olduğunu düşündüğü için de üzgündü. Ancak bu şekilde yanımıza gelmesi hepimiz için daha iyi olmuştu. Kesinlikle kendisi bizim için bir yük değildi diye de onu anlattığımızda da biraz daha rahatlamıştı. Kendisi köşeye oturarak kampta toparlanmaya başladı. Yaralarını iyileştirmesi gerekiyordu.
Şimdi burada şu olaydan bahsetmemiz gerekiyor çünkü olaylarımız Yakşa'ya bağlanıyor. Tam olarak ne zaman başladığı bilinmeyen Archon Savaşı ile beraber Rex Lapis yani Zhongli 5 Yakşa'yı çağırarak halkını korumasıyla beraber halkını tehdit eden kötülükleri arındırmalarını emretti. Tabi bu savaş asırlar boyunca devam etmişti. Bu da Yakşalara travmalar yaratmaya başlamıştı. O kadar ölümü kaldırmak kolay değildi. Savaş sonrasında Bonanus ve Menugias isimli Yakşalar birbirlerini öldürüyor. Bonanus, Hydro ve Geo ise Menugias olarak geçmekte. Indrias ise kendi karması nedeniyle ölüyor, Pyro Yakşamız. Son olarak Bosacius ise aklını kaybedip karanlığa karışıyor ki bu da Elektro Yakşamız. Xiao ise aralarında tek sağ kalandı. Bunların ölümlerinin tam tarihi bilinmese de 500 yıl önce Khaenri'ah'ta gerçekleşen felaketten ötürü karanlık yaratıklar Teyvat'ın 7 ülkesine saldırmaya başladı. Özellikle Liyue'nun Chasm bölgesine doğru bir yaratık akını başlamıştı. Bosacius ise aklını yitirmiş olsa bile Liyue'yu savunmaya çalışan Millelith askerlerine destek olmak için Chasm'a gitmişti. Xiao ise Bosacius'ın cesedinin hiç bulunmadığını söylüyordu ancak kendisini bir illüzyon olarak gördüğünü söylemişti. Bu yüzden zaten Bosacius'ın söylentileri Chasm'da bulunduğu için Xiao aslında buraya arayışa çıkmıştı. Xiao buradan çıkışımızı bulamayacağı için de tüm gücünü kullanarak çıkış açabileceğini söylemişti. Ancak bu durumda kendisini feda etmesi gerekiyordu. Çünkü kendisini bu güçle, kalan gücüyle dışarı atamazdı. Tabi bu duruma Yelan karşı çıktı. Ne demek kendini feda ederek buradan çıkışımızı sağlamaya çalışırsın? Çok bencilce bir davranış şeklinde diye. Bu yüzden işler iyice kızışmaya başladı. Kesinlikle bunu yapamazsın, buna izin vermeyeceğim şeklinde diye. Itto da ortalığı yatıştırmak için dikkat dağıtıcı bir hamle yaptı ama aynı zamanda mantıklı bir hamleydi bu. Tüm gücünü kullanarak bir tane duvara geçiriverdi. Xiao aslında bundan önce tüm gücünü kullanarak bir çıkış yaratabileceğinden bahsediyordu. O da bunu kullanarak bir duvara yapıştırıverdi. Hem Xiao'nun demiş olduğu tüm gücü kullanarak çıkışı yaratmayı amaçlamıştı, hem de bu tartışmaya bir son vermek istemişti. Çünkü Itto takım arasında yaşanan tartışmalardan hiç hoşlanan birisi değildi. Tamamen herkes iyi olsun, herkes güzel anlaşsın diye isteyen birisiydi. Ama ilginç bir şekilde yapmış olduğu hamle işe yaradı. Hem ufak bir yol açıldı, hem de ortamdaki gerginlik bitmişti. Tabi bu yolun nereye çıkacağını bilmiyorduk ancak kesinlikle denemeye değerdi. Sıradaki domainden geçtiğimizde ilginç bir manzarayla karşılaştık. Karşımızda devasa bir pusula duruyordu. Yanfei hemen bunun ne olduğunu anladı. Bu Fantastic Compass'tı. Yanfei'nin aradığı büyülü bir eşyaydı. Etrafta illüzyon olarak beliren hazine avcıları ve Fatuileri alt ettikten sonra iyice bu Fantastic Compass'ı kurcalamaya başladık. Bu pusula sayesinde zaman kavramını değiştiren bir portal açabiliyorduk. Etraftaki illüzyonlarla karşılaşıp portallardan geçtikten sonra en sonunda orijinal Fantastic Compass'le karşılaştık. Neyse ki boyutu o kadar da büyük değildi. Yelan bunu kullanabilme ihtimalinin olduğunu söyledi. Çünkü ataları büyülü cihazlarla ilgileniyordu. Ancak bunu kullanmadan önce kampa geri dönme kararı aldık. Güvenli bir bölgede yapmamız bizim adımıza daha da iyi olacaktı.
Fantastik Kompas'ın üzerinde bir not vardı. Bu notta ise şunlar yer alıyordu. Boyang ve kardeşi Rongzhao, Chasm'daki olan savaşta Millelith askerlerine destek olmak için Fantastik Kompas'ı yanlarına alarak ön saflara katıldılar. Buradaki Khaenri'ah yaratıkları oldukça büyük kayıplara neden oluyordu. Sonra ilginç bir şekilde mor bir Yaksha savaşa dahil olarak Millelith askerlerine yardım etmeye başladı. Bosacius savaşta epey bir yardımcı oluyordu. Fakat bu savaş Chasm'da bir yarık oluşmasına sebep oldu. Güç patlamaları derinlere doğru yansıyordu ve bu da Chasm'ı derine doğru sürükleyip duruyordu. Bu esnada yaratıkların bir zayıflığını fark ettiler. Bu yaratıklar derine indikçe zayıflıyordu. Bu yüzden Boyang ve Bosacius yaratıkları derine çekme kararı aldılar. Askerler Boyang ve Bosacius derine indikçe yaratıklar da onları takip ediyordu. Ama kovalama devam ettikçe yaratıklar daha da çok güçsüzleşiyordu. Bu yüzden Boyang ve Bosacius Chasm'ın yer altını mühürleme kararı aldı. Yaratıklar ve kendileri artık buradan çıkamazdı. Bu belki bir başarı olabilirdi ama aynı zamanda kendileri için bir felaketti. Herkes aklını kaybetmeye başlamıştı. Askerler illüzyonlar görerek partiden ayrılıp bir daha geri dönemiyor. Bosacius sürekli öteki yakshaların isimlerini anıyor ama onları hiçbir şekilde hatırlayamıyor. Boyang ise ailesini görüp duruyordu. Hepsi yavaş yavaş aklını yitiriyordu. Geçmişimizi bu nottan öğrendikten sonra Yanfei'nin aklına bu pusulayı nasıl çalıştırabileceğimiz gelmişti. Bir adepti ve bir insanın güçlerini birleştirmesi gerekiyordu. Öncelikle yarı adeptus ve yarı insan kanı taşıyan Yanfei Fantastic Compass'te şansını denedi ve onu çalıştırmayı denedi. Ancak sadece birkaç saniyeliğine Fantastic Compass çalıştı, ondan sonra çalışmayı durdurdu. Yani aslında burada bizim ihtiyacımız olan farklı kanı taşıyan farklı insanlara ihtiyacımız vardı ki burada en iyi örnek zaten Yelan ve Xiao olacaktı. Xiao Adeptus kanı taşıyordu, Yelan ise insan kanı taşıyordu. Daha doğrusu Katalist güçlerine de sahipti, bu yüzden rahat bir şekilde büyüyü yapabilecekti. Atalarından gelmiş olduğu için. Hep beraber toplanıp kompesi çalıştırmaya başlıyorlar. Bu onların tek çıkış yoluydu. Yelan ve Xiao başta güç aktararak kompesi çalıştırdı. Ardından Xiao bu gücü aktarmaya tek başına devam etmek zorunda kaldı. Çünkü etraftaki lanetli ruhlar sürekli olarak saldırıyordu. Itto ise hala baygındı. Tüm gücünü kullanarak atmış olduğu yumruktan sonra bir daha daha toparlanamadı karakterimiz. Bu yüzden kenarda beklemekte. Yelan, Yanfei ve biz de karşı atağa geçerek onları korumaya çalıştık. Tam yüzeye ulaşıyorduk ki Xiao'nun gücü tükenmeye başladı ve Compass çalışmayı bıraktı. Aşağı düşecekken bu sefer Xiao tüm gücünü, artık son kalan gücünü bizim için kullanarak bizi yüzeye fırlattı. Bir şekilde biz orada hayatta kaldık. Ancak Xiao tüm gücünü tükettiği için o sırada o aşağı düşerken de bu sefer Zhongli devreye girdi. Zhongli de Xiao'yu yukarı fırlattı. Bu sayede Chasm'ın derinliklerinden, o lanet illüzyon bölgesinden kurtulmayı başarmış olduk. Uzay ve zaman kavramının tamamen kırılmış olduğu olan bu bölge gerçekten çok ilginç bilgilere sahip olmalıydı ki aslında orada inanıyorum ki daha fazla kalsak çok daha fazla bilgiye erişebilecektik. Fakat sadece Bosacius'ın başına neler geldi bunların bir kısmını öğrenmiş olduk. Bosacius'ın bedenini hiçbir yerde bulamadık. Ve yine inanıyorum ki Celestia'nın yapmış olduğu birkaç Kötülükten ötürü de orada sır saklandığından adım gibi eminim. Bakalım oradaki sırlar ne zaman açığa çıkacak. Zaten Celestia'nın saldırmadığı bir yer kalmadı. Zarar vermediği bir yer de kalmadı. Acaba ne zaman foyalar ortaya çıkacak? Neyse. Johnny birazcık neyse ki en azından kendi etrafındaki insanlara yardım etmeyi seven bir insan olduğu için her ne kadar halkına olan yardımını kesmiş olsa da bir şekilde oradan kurtulmayı başardık. Yani bir zahmet sen oradan Yakşa çağırmışsın durduk yere. Adamı kendin için halkın için kapıştırıyorsun. Bir zahmet de sen ona yardım ediver. Teşekkürler Osmantus Wine'ını içmeyi bırakıp yardımcı olmaya geldiğin için Johnny'ciğim. Biliyorsunuz Johnny normalde şey de karışmadı. Hani Osiel bizim Liyue'ye saldırırken, limana saldırırken Johnny James orada Signora ile anlaşma yapıyordu. Bir tık tatsız ama Johnny zaten kendisi demişti. Ben artık halkıma hiçbir şekilde karışmayacağım, işlerine hiçbir şekilde karışmayacağım. Kendileri nasıl yaşayacaksa öyle yaşasın, öyle tecrübelensinler istiyordu. Neyse, bu geçmiş olaylara çok fazla değinmeye gerek yok. Çıkışımızın ardından artık kendi kafamızı biraz daha toparlayabildik. Kuki ve itto biraz daha toparlandı. Itto artık tamamen kendine geldi ama olayların tabii farkında değil. Onları bir özet geçiverdiler. Yelan, Kuki, Itto ve Ushi oradan ayrıldı. Xiao ve biz birazcık daha konuşma kararı aldık. İşte Xiao bize öteki yakshaların isimlerini bahsetti. Onlar aslında şu isimlere sahipti. Her biri general olarak anılıyordu diye de söyledi. Fakat morali çok bozuk hissediyordu. Hani ben buraya Bosacius'ın belki de cesedi bulunabilir ya da kendisi hakkında bir şeyler bulabilirim diye geldim. Fakat tek gördüğüm şey onun illüzyonu oldu dediği için de epey bir hayal kırıklığına uğramıştı. Tabi biz de ona motive olmak istedik. Sürekli ona motive sağlamaya çalıştık ki Xiao biraz daha kendisini toparlayabildi. Ve bu sayede artık noktayı koyarak da görevdeki amacımızı, ilerleyişimizi sonlandırmış olduk. Merak ediyorum. Kesinlikle Chasm ile ilgili çok daha fazla işimiz olacaktır ilerleyen zamanlarda. Ama büyük ihtimalle Sumeru'ya girdikten sonra Chasm hakkında birkaç bilgi öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Sumeru zaten bizim asıl bilgi kaynağımız olacaktır gibi gözüküyor. Çünkü orası bilginlerin olduğu bir bölge. Artık 3.0 yaması gelse de orayla ilgili daha fazla bilgiler öğrenebilsek. Johnny'nin şu anlaşmasından ötürü bize hiçbir şey anlatmaması zaten sinir bozucu bir şey. Hatta Johnny'nin kiminle anlaştığını dahi bilmiyoruz. Tsaritsa ile mi anlaştığı bir şey söylemiyor. Celestia ile olan bir anlaşması mı var? Yoksa bizim kardeşimizle önceden karşılaşıp bir anlaşma yapmış olabilir mi? Çünkü Johnny gerçekten ağzını çok sıkı tutan bir insan. Hiçbir şey paylaşmamaya yemin etmiş olan bir insan bir anlaşma yapmışsa hiçbir şey kaçırmayacağı için de aslında gerçekten kardeşimizi önceden tanımış ve bununla ilgili bize bilgilerin hiçbirini vermiyor olabilir anlaşmadan ötürü. Ama her şey şu anda hala karma karışık. Hikayede öğrenmiş olduğumuz bilgiler şu anda sadece Yakşalar üzerineydi. Celestia buraya da saldırdı. Buranın da maalesef İçinden geçti diyebileceğimiz bir bölge oldu şu anda. Peki sizin bu hikaye hakkındaki düşünceleriniz neler? Bosacius'ın bedeni nerede bulunuyor olabilir? Chasm'de daha fazla kalsaydık çok daha fazla bilgiyle karşılaşabilir miydik? Bu fırsatı kaçırmış olabilir miyiz? Zhongli'nin hala bizimle paylaşmadığı özel olarak ne olabilir? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. İleride yeni bir hikaye görevi geldiğinde ben de bunu paylaşmaya çalışacağım. Hepiniz de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.